Many illnesses may be caused by acidic waste not drained out, accumulating in the major organs of the human body.
Birçok hastalığın asidik artıkların vücuttan atılamayarak bazı önemli organlarda birikmesi sonucunda ortaya çıktığı bilinmektedir.
This is when they start to degenerate their surrounding cells.
Ayrıca bu asidik artıklar etrafındaki sağlıklı hücreleri de dejenere ederek bozmaya başlarlar.
There are three types of illnesses caused mainly by acidic waste.
Böylece birçok kalıcı hastalığın ve hızlı yaşlanmanın temeli atılmış olur. Asidik artıkların sebep oldukları üç ana hastalık vardır.
First, osteoporosis,
Birincisi osteoporoz olup, osteoporoz katılaşmış asidik artıklar sebebiyle meydana gelir.
caused by solidified acidic waste in the body. Second, solidified acidic waste that affects joints and organs can result in the raising of cholesterol, kidney ailments, arthritis, and gout.
İkincisi, organ ve eklem yerlerini etkileyen katılaşmış asidik artıklar, kolesterol yükselmesine, gut hastalığına ve böbrek hastalıklarına neden olurlar.
Third, the capillary blood vessel will gradually be clogged up with solidified acidic waste, causing the major organs of the body to be deprived of sufficient quantities of blood and nutrients.
Üçüncüsü ise kılcal damarların katı asidik artıklar nedeniyle tıkanması sonucunda belli organların yeterli derecede besin, mineral ve kandan yoksun kalmalarıdır ki, bunun sonucunda diyabet, böbrek hastalığı, hipotansiyon, kanser ve diğer kalıcı hastalıklar ortaya çıkar.
This can cause diabetes, kidney ailments, hypotension, cancer, and other diseases.